Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CapTaiNy. Arkadaşlar bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi ölüm maçı havuz partisindeyiz. Şöyle ilk kilimizi hayırlı olsun. Şöyle başladık. Şöyle. Arkadaşlar böyle eğil kalk falan yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü oyunda şu anda mermiler işliyor. O <laughs> mermiler güzel bir şekilde değiyor. Ve eğil kalk yapınca mermiler ona buna lan <laughs> 3 kişi <laughs> mermimiz bitti ya. Mermimiz olsaydı üçünü de direkt alırdık. Şöyle biri kaçtı aşağıya ama. Arkadaşlar <laughs> kusura bakmayın ama yanımda şu anda kuşlar var. Muhabbet kuşlarım var 3 tane. O kuşların sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Devam edelim. Güzel gitmedi mi mermisi ya? Abi adam arıyorum ya resmen. Hepsi bizim masaya gitmiş. Yanıyorum arkadaşlar, çok sıcak. İzmir'de yaşıyorum ben. İzmir gerçekten çok sıcak. Evet şöyle C5'te de bir kişi aldık. 10x yaptık arkadaşlar. Takımın zaten 12 kili var. Onu bizim. Evet. Arkadaşlar sıralamada ikinciye düşmüştük. Ve ben bir gün boyunca oyuna da girememiştim. Birinci ile aramda 200 bin fark vardı. Zaten birinci de bizim Majesti Ferhat abimiz. 200 bin fark vardı. Bugün inşallah yine birinciliğimizi alacağız. Sizlere neredeyse 2-3 güne güzel bir video daha gelecek. O videoyu kaçırmayın derim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle ilk ölümümüzü yaptık. Öldük yani bir kere. Oradan buraya mermi nasıl gidiyor ya? Bugün birisiyle oynuyordum. Artı 5. Aha öldük ya. Bak ha, tam diyordum PP2000 diyecektim. Artı 5 PP2000 vardı arkadaşlar. Yani adam baseden baseye 2 mermi falan atıyordu. Hani ben şüphelendim hile olmasından ama bilmiyorum yani. Da bunda da <laughs> iki seviye bak. PP2000 lafını açtım. Sürekli PP2000'le ölmeye başladım. Arkadaşlar avgum çok güzel değil mi ya? Önünde kuantumu falan var. Çok da güzel mermiler gidiyor ya. Bu muhabbet kuşları hiç susmuyorlar arkadaşlar. Zaten sıcak olduğu için biz de susmuyoruz. Hani şey yapıyoruz, onlar da çıldırıyorlar yani, deliriyorlar kendi aralarında. O güzel. 3 dakika oldu şu anda.
Mermim son mermiye mi öldü? Ha, bir şeyler oldu orada ama anlamadım yani. Sanırım son mermiye öldü. Hadi gel sen de. Sen de gel buraya. Abi sen bir yer böyle bir düşünüyorum kendim. Acaba hani görünmez miyim gibi. Hani adamları vuruyorum, adamlar hiç sıkmıyor. Sanki dostuymuşum gibi <laughs> geliyorlar. Gel vur filan diyorlar resmen beni. Sanki görünmezim adamlara karşı ya. Anlamıyorum yani. Yoksa ne bileyim adamlar mı çok bot bilmiyorum. Öldük kesin. Kesin ha. Aga be. Oğlum nasıl ölmedi ya? Kafasına vurmadım ben Glock'la. Of. Evet şöyle 2 kill. Görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl mermiler gidiyor? Sen de 3. Ah düştük. Sağ tarafta biri var galiba diyecektim. Solda. Dörtlü combo. Yanıyorum ya. Yanıyorum ya. Çıldıracağım ya. Normalde vantilatör açık arkadaşlar. Video için vantilatörü kapattım. Yoksa sesim gelmezdi. Abi nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl ölmüyorsun ya? <laughs> Ben de PP2000 oynayacağım arkadaşlar. Vallahi çıldıracağım ya. Ama kullanmamışımdır ya. Arkadaşlar bu videoyu nasıl XP kastığımı merak edenler için çekiyorum. Hani gerçekten bana illegal kasıyorsun falan diyenler var. Sabahtan beri mesela şu ana kadar 100 bin 150 bin civarı bir şey kastım. Bu videoyu da atıyorum çünkü hani insanlar artık yani bir şeyler hak ederek bir yerlere geldiğini anlasınlar. Ben sabahtan beri oynuyorum. Geceden sabaha kadar oynuyorum. Günde 3 saat falan uykuyla duruyorum. İnsanların bu yanılgısını yani geçirtmek için bu videoyu çekiyorum. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Şu anda 90 levelim. Bir video daha çekeceğim. 100 level videosu. İnşallah o videoyu izlersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videoda unutmuştum da hassasiyet ayarlarımı çekmemi isteyen bir kardeşimiz vardı. Onlar için hassasiyet ayarlarımı gösterdim. Görüşürüz.